Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün yaş pasta sosu nasıl hazırlanır ondan bahsedeceğim size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıvı şantimiz, e, konfiser çikolatamız ve jölemiz var. E, bundan yaş pasta sosu hazırlayacağız. Şöyle e, sıvı şantimizi kazanımıza boşaltalım. Arkadaşlar bir kilo sıvı şanti, sekiz yüz elli gram veya dokuz yüz gram konfisere çikolata ve jölemiz var. Bunların karışımıyla birlikte güzel bir yaş pasta sosu hazırlayacağız. Arkadaşlar bunu kaynatmaya bırakıyoruz. İyice kaynasın. Bu malzemeleri kolayca temin edebilirsiniz. İsterseniz pastanelerden ya da pasta malzemesi satan toptancılardan temin edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdilik videoya kısa bir süre ara verelim. Ee, ve e, şantimiz kaynadığında devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, e, şantimiz yavaştan yavaştan kaynamaya başladı. Arkadaşlar bu ev usulü yapıyoruz. Ben tabii ki pastane usulü değil. Pastane usulü olsa bu daha çok, daha fazla olması lazım. Bugün boş kaldık. Biz de arkadaşlara bir tarif verelim dedik. Eğer hatamız varsa ustalarımızdan özür dileriz tabii ki. Şantimiz kaynadı arkadaşlar. Yavaştan yavaştan iyice kaynaması lazım. Yoksa topak olur. Eğer bunu demir kaşıkla yaparsanız baloncuklar oluşuyor arkadaşlar. Baloncuklar oluşmaması için ağaç kaşık kullanın. Mutlaka ağaç kaşık kullanmanız gerek. Bu arada YouTube kanalıma da abone olarak desteklerinizi bekliyoruz. Evet, şantimiz kaynadı arkadaşlar. Daha önceden böyle küçük küçük hazırladığımız çikolatamızı şantimizin içine boşaltıyoruz. Arkadaşlar altını kapatacağız şimdi. Topaklanmamasına dikkat edelim bunu. Hızlı bir şekilde eritelim şöyle. Mutlaka çikolatayı koyduğunuzda altını kapatın, yoksa çikolata tabanda yanma yapar. Ve bu ısıyla bir an önce hemen hızlı bir şekilde çikolatayı eritmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu iyice eritiyoruz.
Evet arkadaşlar, çikolatamız eridi. Evet arkadaşlar, bunu teraziye koyacağız şimdi. Darasını alacağız. sekiz yüz gram siyah jöle. Evet, dokuz yüz gram oldu arkadaşlar. Az fazladan bir şey olmaz. Bunu hemen bıraktıktan sonra güzelce karıştırıyoruz. Açık tonlu bir şeyimiz olacak. Çikolatamız. Matlen çikolata gibi olur bu arkadaşlar. Ve bunu evde ya hazırladıktan sonra fazlasını ne yapacağım diye düşünmeyin. Dolap poşeti de olur, küçük bir kavanoz da olur. Fazlasını kullanmadığınızı dolaba atabilirsiniz. Donacağı için bu bozulma olmaz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi kabarcıklar da oluşmadı. Gayet harika bir çikolatamız oldu. Renk tonu çok güzel oldu arkadaşlar. İyice karıştırdık bunu. Çikolata sosunun hepsi bu kadar arkadaşlar. Yapmanız gereken işlemin tamamı bu. Bundan sonrası pastayı sıvadıktan sonra üzerine dökeceğiz. Ve nasıl olduğuna da birlikte pasta üzerinde de yine sonucu göreceğiz inşallah. Şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için, takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Ve YouTube kanalıma dediğim gibi abone olarak yorumlarınızı e, paylaşırsanız beni mutlu edersiniz. Eksiklerimiz, fazlalarımız varsa e, görme açısından ve özellikle yaş pasta ustalarıma buradan sesleniyorum. Eksikler, fazlalar varsa mutlaka yorumlarınızla paylaşırsanız memnun olurum. Hepinize teşekkür ediyorum. Yaş pastanın üzerine dökerken, süslerken yine e, son rötuşlarda görün, görüşmek üzere. Şimdilik Allah'a emanet. Evet arkadaşlar, sosumuzu böyle pastanın üzerine döküyoruz. Çok harika bir görünüm oldu.
Arkadaşlar siz de evde bunu yapıp böyle uygulayabilirsiniz. Hepinize afiyet olsun. Ben bu pastaları sadece işte sizlerin beğenisine sunmak amaçlı yaptım. Gördüğünüz gibi güzel bir sos, güzel bir tarifle güzel bir pasta çıktı. Beni izlediğiniz için, bana destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Elbistan Nehir Pastanesi farkıyla sizleri de Nehir Pastanesi'nden bu lezzetleri tatmaya davet ediyorum. YouTube kanalıma abone olarak desteğinizi de bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Saygı ve sevgilerimle Allah'a emanet olunuz.